Zaferle çıktınız. Bu zaferin verdiği gururla duygu düşünceleriniz nelerdir? Aktarabilir misiniz?
Ee, tekrar kendi seyircimizin önünde coşkuyla başladık maça. Hemen skoru da bulduk. Ardından gol yedik ama e, tekrar bir ortaya direnç koyarak tekrar skoru hemen yakaladık. O yüzden e, tekrar eski günlerdeki gibi tekrar bir an önce e, liderliğe tekrar çıkmak istiyoruz. Bunun için de mücadele vereceğiz, gayret edeceğiz. İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, taraftarlarınıza neler söylemek istersiniz?
E, taraftarlarımız gerçekten çok coşkulu bir şekilde bizi destekliyorlar. Daha da desteklemeye devam etsinler, hiç vazgeçmesinler. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olacak.
De duygu düşünceleriniz nelerdir?
Ee, çok çalıştık tabii bu galibiyet için. Yani e, hep üstüne koya koya gidiyoruz. Bu e, camiaya zaten bu, bu layık. Biz kupayı buraya taşımak istiyoruz. Onun için de hep yola çıktık hep birlikte. Ee, güzel şeyler olacağını düşünüyorum ben.
Bir sonraki maçınız tekrar inanıyorum ki galibiyetle çıkacaksınız. Muazzam bir şekilde emek veriyorsunuz. Bunlara şahitiz taraftarlar olarak. Son olarak taraftarlarınıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, bize sonuna kadar inansınlar, destek çıksınlar. Biz onların yüzünü kara çıkarmayacağız. Ee, en sonunda bu şehre bu kupa gelecek.
Galibiyetle çıktınız. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Ya çok mutluyuz, çok istiyorduk. Yani buna çok ihtiyacımız vardı. Uzun zamandır galibiyeti hasrettik ve bir çıkış yakalamak istiyorduk. İnşallah bu maçta çıkışımızı yakalayacağız. Galibiyet serimizi devam ettireceğiz. Liderle puan farkını azaltıp emanetimizi geri alacağız. Liderliğe tekrar oturacağız inşallah.
Taraftarlarınıza neler söylemek istediniz? Coşkulu bir şekilde hınca hınç doldurmuştu stadyumu.
Ya bugün muhteşemlerdi. Bizi böyle desteklemeye devam etsinler. Biz de elimizden geleni yapıp inşallah her maçı kazanıp üç puanı cebimize koyacağız ve yolumuza devam edeceğiz.
Ee, Amedspor, e, Sarıyerspor'u üç bir mağlup ederek zafere ulaştı. Bu yöndeki duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Ee, ne gibi, e, nasıl süreçlerden geçtiniz de e, bu zafere ulaştınız?
Vay, süper. Önce teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle bir taraftara teşekkür edeyim. Yani e, ben herkesin bildiği gibi yani uzun yıllar üst liglerde çalıştım ama e, hiç bu kadar coşkulu bir taraftar grubu belli kesimleri yerinde hariç yok yani. Öncelikle onlara bir hakikaten gönülden teşekkür ediyorum. Bizim özellikle bu maçta geri dönüşümüzde, tekrar oyuna hakimiyetimizde o coşkuya ortak olmaları inanılmaz. E, zaten bu taraftar grubunun bu şekilde devam edeceğini zaten biliyorum, inanıyorum. Daha da dolacak. İnşallah bu stadyumu daha da dolduracağız. Ee, tabii en mutlu olduğumuz şey e, Kastamonu ile puan farkını üçe indirdik. E, bu bizim için çok büyük bir avantaj. Şimdi biraz daha hem morallendik hem e, önümüze daha iyi bakabileceğiz. Zaten bu taraftar grubu böyle olduğu sürece e, bizim takımın sırtının yere geleceğini zannetmiyorum yani. Hakikaten. Oradan bir başlayayım. Ondan sonra e, maçın büyük bir bölümünde Oyun anlamında üstün oynayan oyuncularımı da tebrik ediyorum. Ee, belki bir, ilk bir beş dakika biraz e, oyun başında da biraz oyunu oturtamadık ama ondan sonra bütün oyun hakimiyeti bizdeydi. Golü de bulduk. Ondan sonra çok hiç beklemediğimiz birçok e, yani basit bir gol yedik. Önemli olan tekrar ayağa kalkmaktı. Biz üç tane attık ama en az üç tane dört tane de kaçırdık. Bu benim için çok önemli. Bunu üreten, e, deneyen, e, geriye düştüğünden beri dik duran bu şahsiyetli grubu da kutluyorum. Oyuncularımı da kutluyorum. Bizim artık her maçımızı böyle oynamamız gerekiyor. Yeni başladık. Geçen hafta puan aldık. İnsanların belki biraz e, şeyi kırıldı ama o puan şimdi bizim aramızdaki puan farkını üçe indirdi. Yani puan, çünkü her zaman puan. Biz zaten her maçımıza galibiyetle çıkıyoruz. Tabii yirmi gündür, daha bir yirmi beş gündür çalışıyoruz. Daha da iyi olacağız. Bu oyunu önde oynamamızı, coşkulu oyunu üretmeyi bütün maç, bütün sezon boyunca yapmamız gerekiyor. Yeni transferler çok güç verdi. Ee, Çapar da olsun, Çektar da olsun ama e, sanki kırk yıldır, yani uzun zamandır bu takımda oynuyormuş gibi mücadele vermeleri ve buraya bir an önce adapte olmaları, oyuncu grubunun da birlikte e, bekleneni, özellikle beklediğimiz performansı ilk maçta almamız çok önemli. Bize çok büyük katkıları olacak. Giren çıkan kulübeyi çok teşekkür ediyorum. Tabii burada e, yönetimin de hakkını vermemiz gerekiyor. Şöyle ki e, hiçbir şekilde bir sıkıntımız yok. Yani hem maça rahat çıkmamızı sağlıyorlar, hem e, ödemelerde hiçbir şekilde aksatma yok. Bu da tabii bizi e, bir öne geçiriyor. Yani bir öne geçiriyor motive anlamında.
Motive anlamında.
Oyun genelinde yani bugün hem iyi oynayan, taraftarıyla bütünleşen, e, sahada yardımlaşan bir Ahmet vardı. Benim de ilk galibiyetim hayırlı olsun. Bu taraftara armağan olsun. Hem iyi oyun hem e, galibiyet. Yeni başladık. Devam edeceğiz ama. Devam edeceğiz. Herkese sevgiler diyorum.
Niye gitmiyorlar? Neyse onlar da gitti zaten. Kapatıyorum bunu artık.